Büyük Plan kanalından selamlar. İsrailli emekli tümgeneral katıldığı bir programda Türkiye'nin de oyuna dahil olarak bölgede kritik bir aktör olduğunu belirten açıklamalarda bulundu. Türkiye'de oyuna dahil oldu. İsrail hükümetinin savaşı bitirmek için hazırladığı yirmi bir maddelik teklifin Hamas tarafından onaylanması beklenirken kritik değerlendirmelerde bulunan İsrailli emekli Tümgeneral Eliezer Çeney Marom, İsrail ve Hamas arasında anlaşma görüşmelerini ele alarak Türkiye'nin de oyunda söz sahibi olduğunu belirtti. Deniz Kuvvetleri eski komutanı emekli Tümgeneral katıldığı programda, İsrail'in zafer imajı peşinde olduğunu, aynı durumun Hamas tarafında da yaşandığını belirterek destekçilerinin çok fazla olduğunu vurguladı. Çeney, Gazze ve İsrail arasındaki çatışmaların son bulması için en etkili iki aktör olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'nin olduğunu belirtti. Çeney, sisteme giren en önemli oyuncu Türkiye diyerek, Türkiye ve Amerika'nın büyük çıkarları var ve hayata geçirmek istiyorlar. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde, Hamas'ın bu sefer kendisine beyler, yeter, sizi destekleyeceğiz ama bizim de çıkarlarımız var diyen ülkelerin birikimine hayır demesi zor olacak dedi. Çeney, dünyada İsrail'i destekleyen tek ülkenin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu ve İsrail'i zorlayarak anlaşmayı yürütme imkanı sağladığını belirtti. Emekli Tümgeneral Çeney, Türkiye ve Katar'ın F otuz beş sahibi olmasından çok tüm dünyanın İsrail'den nefret etmesinden korktuğunu belirten Çeney, F otuz beş uçaklarının Türkiye veya Katar'a gönderilmesinden daha az korkuyorum. İki yıllık savaş boyunca kendimizi uluslararası alanda kötü bir konuma getirdik ve şu anda tutunacak tek dalımız var, o da Amerika Birleşik Devletleri. Bu Trump'ın gücü ve ona İsrail'i zorlayarak bu anlaşmayı yürütme yeteneği veriyor. İsrail'e, şimdi bir anlaşma yapmazsanız, size olan desteğimi çekebilirim diyor. beş dakika sonra E üç ülkeleri Güvenlik Konseyi'ne bir teklif sunacak. Ve eğer Amerika Birleşik Devletleri vetosunu kaldırmazsa, çok büyük bir sorunla karşı karşıya kalacağız ifade etti.